Temel günün birinde köydeki berbere gitmiş. Tıraş olurken berber laf atmaya başlamış. "Ah be Temel, yine köydeki kızlarla konuşuyormuşsun ha. Aman dikkat et, köyün muhtarının kızı seni yakacak diye herkes konuşuyor." Temel gülümsemiş. "Yok be abi, sadece biraz muhabbet ediyoruz. Zaten o kadar da güzel değil." Berber kaşlarını kaldırmış. "Öyle mi? Ama geçen gün seni onun evine girerken gördüm." Temel hemen savunmaya geçmiş. "Abi, vallahi yanlış anladın. Sadece süt bırakıyordum." Berber alaycı bir şekilde sormuş. "E, peki sütü neden akşam 9'da bırakıyorsun?" Temel iyice sıkışmış ama çaktırmamaya çalışarak demiş ki, işte sabah süt sıcak oluyor, o yüzden soğusun diye bekliyorum." Berber kahkahaya boğulmuş ve şöyle demiş. "Temel, seni bilmem ama köyde herkes senin sütçülük kariyerinden çok memnun. Ama unutma, fazla süt taşarsa kova devrilir." Temel iyice utanmış, Temel kafasını sallamış ve içinden geçirmiş. "Bu köyde kimse işine bakmıyor ama haklılar, bir dahakine sütçülüğü bırakıp yoğurtçu olmaya geçeceğim."